Bugün akrep burçları için güçlü duyguların öne çıktığı bir gün. İçsel dönüşümlere ve ruhsal derinliğe odaklanmak isteyebilirsin. Geçmişe dair bazı anılar canlanabilir. Bunlar seni daha güçlü kılarken aynı zamanda duygusal bir temizlik yapma ihtiyacını da hissettirebilir. İlişkilerinde derinlik arayışında olabilirsin. Partnerinle gönül bağınızı güçlendirmek için daha samimi ve açılmaya hazır bir tutum sergileyebilirsin. Duygularını ifade etmekten kaçınma. Bugün kalbine yakın olanlar ile arandaki bağı kuvvetlendirebilir. İş yaşamında ise sezgilerin işlerine yön vermede büyük bir rol oynayacak. Farklı bakış açılarına açık olman, yaratıcı çözümler üretmene yardımcı olabilir. Karşılaşacağın zorluklar karşısında kararlılığını koru, içsel gücünün seni nasıl yönlendirdiğini göreceksin. Sağlık açısından stresle başa çıkmak için meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapabilirsin. Zihnini dinlendirmek ve içsel huzurunuzu bulmak için zaman ayırmak, gününün enerjisini dengeleyecektir nasıl. Kendine bu alanı açmayı unutma.